Ahzab suresi elli sekizinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Estaizu. Vellezîne yu'zûnel mu'minîne vel mu'minâti bi gayri mektesebû. Mümin kadın ve erkeklere yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler var ya, fakat ihtemelu buhtanen, onlar bir iftirayı yüklenmişlerdir ve ismen mubina, ve apaçık bir günahı yüklenmişlerdir. Zayıf olan, mazlum durumunda olan, mağdur durumunda olan, sahipsiz olan mümin erkek ve kadınlara eziyet edenler, onlara sıkıntı verenler, yapmadıkları şeylerden dolayı onlara isnatta bulunanlar gerçekten bir iftirayı yüklen, yüklenmişlerdir ve büyük bir günahı yüklenmişlerdir. Kim olursa olsun, nerede olursa olsun, yapmamış olduğu bir şeyden dolayı bir insanı suçlamak, ona suç isnat etmek, yapmadığı bir şeyden dolayı onu kınamak, onu aşağılamak, ona şöyle ya da böyle laflar söylemek, bu bir iftiradır. Hem de büyük bir iftiradır ve büyük bir günahtır. Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri nerede olursa olsun, hangi insana karşı olursa olsun Allahu Teala özellikle iftiradan ve yapmamış olduğu şeylerden dolayı insanları tahkir etmekten, aşağılamaktan men eder.